Herkese merhabalar. Bu videoda kısaca Google Forms'tan nasıl anket hazırlanabileceğini göstereceğim. Öncelikle Google'ın ana ekranından sağ üstteki seçenekler bölümünden Drive'a tıklıyorum. Drive'a giriş yaptıktan sonra Yeni, Diğer ve Google Formlara giriyorum. Google Formlara girdiğimde karşıma boş bir anket sayfası açılacak. Burada öncelikle anketime uygun bir isim veriyorum. Anketim için uygun bir isim belirledikten sonra açıklama kısmına anketle ilgili kısa bir açıklama yazacağım. Buradaki yapılan açıklama katılımcı açısından yararlı olabilir. Bu açıklamaya anketin ne amaçla yapıldığı, kim tarafından yapıldığı, anketi tamamlamanın yaklaşık ne kadar süreceği gibi bilgiler verebilirsiniz. Eğer isterseniz mail adresinizi ve isim soyisminizi de burada verebilirsiniz. Ben kısa bir örnek metin yazıyorum gördüğünüz gibi. Sağ tarafta da bazı seçenekler var. Bunlardan da yeri geldikçe bahsedeceğim. Şimdi nasıl soru girişi yapabileceğimizi görelim. E, sorumuzu yazmadan önce nasıl bir yanıt istediğimizi seçmemiz gerekiyor. Ben öncelikle yaş soracağım. Bu yüzden kısa yanıt seçiyorum. Kısa yanıt dediğimde öncelikle sorumu yazıyorum. Ve aşağıda bir kısa yanıt bölümü oluşuyor. Katılımcı oraya kısa bir cevap yazıyor. Ve yaş yazdığımız için sayıyla yazılabileceği orada çıkıyor zaten. Bunun doldurulmasını gerekli olarak seçiyorum. Böylece katılımcı bu kısmı boş bırakarak geçemez. Sağdaki artıya bastığımda yeni bir soru sekmesi çıkıyor. Buradan da ikinci sorumu yazacağım. Burada da cinsiyet soracağım. Cinsiyeti sorduğumda ister kısa yanıt, ister çoktan seçmeli kullanabilirsiniz. Ben burada çoktan seçmeli kullanmak istedim. Birinci seçeneğimi kadın, ikinci seçeneğimi erkek yazıyorum. Bu şekilde sorumu oluşturdum. Şimdi ikinci bir bölüm ekliyorum. İkinci bölüm eklediğimizde ilk bölümü doldur, ilk bölüm doldurulduğunda katılımcı sonraki sayfa diyerekten diğer bölüme geçer. Yani bu hazırlayacağım bölüme geçecek. Ben burada sosyal medya ile ilgili bir ölçek kullanacağım. altı sorudan oluşan bir ölçek. Bunun için başlığımı sosyal medya yaptım. Ve açıklama kısmına da ölçeğin açıklamasını yazdım. Seçeneklerin ne anlama geldiğini de açıklama kısmında belirteceğim.
Burada çoktan seçmeli tablosu kullanabilirsiniz. Benim kullandığım gibi altı soruluk kısa bir ölçek kullanacaksanız çoktan seçmeli tablosu uygun olabilir. Ancak daha uzun ölçekler için çoktan seçmeli tablosunun ben uygun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çoktan seçmeli tablosu seçtiğimizde sütunlara yazmış olduğumuzu gördüğünüz yanıtlar en üst bölümde yer alacak. Uzun bir ölçekte katılımcı aşağıdaki sorulara geldiğinde bu yanıtları göremeyecek. Bu nedenle seçenekleri karıştırabilir. Bundan dolayı kısa olan ölçeklerde benim yaptığım gibi altı maddelik bir ölçekte çoktan seçmeli tablosu kullanılabilir. Ancak daha uzun olan ölçeklerde dediğim gibi katılımcı açısından biraz karışıklık yaratabilir. Tabii anketi hazırlayan kişi için çoktan seçmeli tablosu hazırlamak daha rahat olacaktır. Burada gördüğünüz gibi sütun bölümüne seçenekleri yazıyorum. Satırlara ise soruları yazıyorum. Burada tüm soruların seçenekleri birbirinin aynısı olduğunda çoktan seçmeli tablosu kullanabilirsiniz. Burada da yine gerekliyi işaretledim. Böylece bütün maddeleri katılımcı yanıtlamak zorunda. Ön izlemeden anketimin nasıl gözüktüğüne bakıyorum. Buna istediğiniz her, her aşamada bakabilirsiniz. Çoktan seçmeli tablosu bu şekilde gözüküyor. Dediğim gibi seçenekler üstte, sorular yan tarafta ve alta geldikçe seçenekler gözükmüyor. Bundan dolayı katılımcı için bir karışıklık yaratabilir. Şimdi tekrar anketimize dönelim. Şimdi elimizde daha uzun bir ölçek varsa hangi seçeneği kullanmamız gerektiğini göstereceğim. Tabii bu benim tamamen kişisel fikrim. Bence doğrusal ölçek bunun için en uygun seçenek. Burada öncelikle üstte sorumu yazıyorum. Ve beşli Likert tipi kullandığım için bu bölümden beşi seçiyorum. Burada tam bir dereceli ölçek var. Yani bir çok nadir, beş oldukça sık seçeneklerini giriyorum. Aralardaki seçeneklerin ne olduğunu yazmayacağım. Ancak zaten burada bir derecelendirme ölçeği olduğu için doğrusal bir şekilde katılımcı bunu anlayacaktır. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Burada da yine tüm sorularımı gerekli yapıyorum ki katılımcı hiçbir maddeyi boş bırakamasın. Burada resim ekleme seçeneği var ama bunu birazdan göstereceğim. Şimdi neden açtığımı bilmiyorum. Soruları yazmaya devam ediyorum.
Ve şimdi sağ, sağdaki seçeneklerden resim ekleme seçeneğini göstereceğim. Burada istediğiniz her yerden yükleme yapabilirsiniz. Örneğin Google görsel aramalardan bu şekilde ben bir resim seçerek ekliyorum. Sosyal medya ile ilgili bir ölçek kullandığım için sosyal medya yazdım ve herhangi bir görseli aldım. Burada yine resim başlığı ekleyebiliriz. Oraya da sosyal medya yazıyorum. Ben tekrar sorularımı yazmaya devam ediyorum. Dördüncü soruda kalmıştım. Yine doğrusal ölçek seçtim. Ve dördüncü sorudan devam ediyorum. Eğer yine bu şekilde seçeneklerin aynı olduğu, soruların farklı olduğu sorular yazacaksanız e, kopyalayarak da bunları çoğaltabilirsiniz. O zaman seçenekler aynı şekilde kalacaktır. Sizin de bu durumda sadece soru kısmını değiştirmeniz gerekecektir. Bunu da şimdi göstereceğim. Altıncı sorumu da yazıyorum. Ve şimdi altıncı sorumu gerekli yapıp kopyalıyorum. Kopyala dediğimde gördüğünüz gibi yanıtlar ve gerekli kısmı aynen geldi. Soru da aynen duruyor. Burada ben sadece soruyu değiştirmek istediğimde soru kısmını silip istediğim bir soruyla soruyu ekliyorum. Örneğin yine sosyal medya ile ilgili herhangi bir soru ekledim. Şimdi üçüncü bir bölüm ekliyorum. Üçüncü bölümde örnek olması açısından Google Form, Forms diyorum. Bu bölümde de onay kutuları seçeneğini göstereceğim. Onay kutularında katılımcı birden fazla seçenek işaretleyebilir. Yine aynı şekilde soru bölümüne sorumuzu yazıyoruz ve daha sonra seçeneklerimizi ekliyoruz. İstediğiniz kadar seçenek ekleyebilirsiniz.
Ve son bir seçenek olarak diğer seçeneği eklemek isterseniz katılımcı diğer seçeneğini işaretlediğinde oraya kendisi istediği bir şekilde cevabını da yazabilir. Bu şekilde anketimizi tamamlamış olduk. Hem çoktan seçmeli hem kısa yanıt hem onay kutusu şeklinde örneklerimiz oluştu. Şimdi biçimsel özelliklere geçelim. Tema seçeneğinden tema renklerini seçebilirsiniz. Çeşitli renkler var. Aynı şekilde yazı biçimini seçebilirsiniz. Anketin en üst kısmında için uygun bir resim ekleyebilirsiniz. Burada çeşitli seçenekler var. İsterseniz kendiniz de buraya bir fotoğraf yükleyebilirsiniz. Ben örnek olması açısından şu kalemli resmini seçiyorum. Şimdi anketimizin hem sorularını hem tasarımını tamamladık. Nasıl gözüktüğüne bakmak için ön izlemeye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi başlığımız, açıklamamız, yaş bölümü ve bunları gerekli yapmıştık. Yıldızlı gözüküyor gerekli olanlar. O yüzden bunu boş bırakarak cevaplayamıyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada üçüncü soruda e, bir hata yaptığımı fark ettim. Şimdi bir ona geri dönelim. Evet, burada doğrusal ölçek yerine çoktan seçmeli yapmışım. Bu şekilde ufak tefek gözden kaçan hatalar olabilir. O yüzden anketinizi paylaşmadan önce mutlaka ön izlemeden kendinizin kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi tekrar kontrol ediyorum ön izlemeye tıklayıp. Resmimiz gördüğünüz gibi hemen sorunun altında gözüküyor. Bu çoktan seçmeli sorularda yalnızca bir şık işaretleyebiliyor katılımcı. Ancak bu son sayfaya eklediğimiz onay kutuları seçeneğinde birden fazla şıkkı işaretleyebiliyor ve diğer seçeneği eklediyseniz eğer, ki bunu çoktan seçmeliye de ekleyebilirsiniz. Oraya katılımcı gördüğünüz gibi kendi cevabını yazabiliyor. Daha sonra göndere bastığımızda yanıtınız kaydedildi ekranı karşısına çıkacak. Ve biz bunu bu şekilde yanıtlar bölümünden göreceğiz. Katılımcıların hangi soruya hangi yanıtı verdiği, ortalamalar, grafikler burada bu şekilde gözüküyor.
Verilen cevapların hepsini tek tek burada görebilirsiniz. Topluca özetlerine bakabilirsiniz. Peki bunu yaptıktan sonra biz daha sonra bunu nasıl paylaşacağız? Gönder seçeneğine bastığımızda ister e-posta ile paylaşabilirsiniz, isterseniz bunun linkini bu şekilde kopyalayıp istediğiniz yere gönderebilirsiniz. U R L'yi kısalt seçeneğini seçtiğinizde de fark eden bir şey olmaz. Sadece daha kısa olur. Ve denemek için bir yapıştırıp gidelim. Gördüğünüz gibi linke tıklandığında bu şekilde anketimiz açılıyor. Anketimize e, bu üst kısımdan bir isim verebiliriz. Buraya ilk tıkladığımızda anketin ilk bölümüne verdiğimiz isim oluşuyor. Örnek olması açısından anket oluşturma yazdım. Ki daha sonra bu anketimize nereden ulaşacağız? Yine aynı yerden Google Drive'a giriş yapıyoruz. Ve Drive'a girdiğimizde ana ekranda koyduğumuz isimle beraber karşımızda. Burada da istediğimiz zaman girip hem yanıtları görebiliriz hem anket üzerinde değişiklik yapabiliriz. Eğer isterseniz yanıtlar kabul ediliyor, edilmiyor diye seçenekleri belirleyebilirsiniz. Bu videoda kısaca Google Forms'tan nasıl anket hazırlanacağını göstermeye çalıştım. Eğer sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.